Evet, evet.
Hemen bir mont çıkarın.
Acil.
Yaşıyor.
Mont, mont, mont.
Yaşıyor, yaşıyor.
Yaralı.
Kadir bulduk.
Şu kaşkolumu alın.
Kadir.
Hakan hocam.
Yar, bu yaralı bulduk.
Hemen.
Acil am Umke'yi yollayın buraya.
Unke, anons.
Hemen on K'ye gönderin.
Umke.
Sakin, sakin, sakin.
Sessiz.
Su ver, su ver.
Su değil, su değil, su değil.
Şu an
Bacakları.
Su varsa dudağını ıslatacağız.
şu an en son attığım konuma gelir misin?
Hakan hocam.
Abi telsize girin.
Efendim?
Düştün mü? Bir dakika, bir dakika.
Şu an kendinde dokuz numaralı konuma acil gelir misiniz?
Sakin.
Sakin, bağırmayın lütfen.
Sakin ol, sakinleş.
Tamam.
Şoka sok.
Sakinleş, şoka sok.
Bilinci yerine tamam. Bulduk seni, tamam, sıkıntı yok.
Durumun nasıl? Sana bakabilir miyim? Bacaklarına falan. Şimdi bacaklarını bir yoklayın arkadaşlar. Kırığı şeyi var mı?
Şey, bacakları çok çizilmiş.
Şimdi ona, onu çıkaracağım. İndirmeyeceğim, çıkaracağım. Biz aşağıdan geliyoruz. Şimdi yukarıya çıkacağız. Uzasa da düzgün.
Montlar kime ait?
Buraya mı?
Biraz sonra alacağız onu.
Alalım, alalım montları.
Bize bize ait.
Montları yavaş yavaş alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar sağlıkçılar dışında sessiz olsun.
Bekleyeceğiz. Neymiş galiba?
Hı hı.
Bekleyeceğiz. Oraya götürmek için izin istiyorlar.
Tamam tamam, problem yok. Nereye gideceklerini sen biliyorsun, sen yönlendirme yaparsın. Tamam. Dur şimdi. Oradan kaldırın, biz yanaştıralım istiyorsan. Sen, sen başa geç.
Alttan şey yapalım, destek verelim. Sen gel böyle.
Arkadaşlar üstteki mont.
Kütük çevirme yapıyoruz.
Tamam.
Biraz kaldık şöyle.
Bir saniye. Kütük çevirme yapalım. Boyun sizde hocam.
Ben tutuyorum abi.
Bir, iki, üç.
Tamam.
Evet. Tamam.
Biraz daha.
Bırakabiliriz.
Geldi mi Cem?
Bırakabiliriz, sonra yanaştıracağız.
Tamam.
Omuz kısmına gir sen.
Arkadaşlar bir, bir, tam, tam sen söyle abi.
Omuz kısmına gir. Bir saniye hocam. Omuz kısmından destek ol. İki omuzdan.
Ben bir tanesini tutuyorum abi zaten.
Ben yine tutabiliyorum bir tanesi. Evet.
Tamam.
Yavaş
Bir, iki, üç. Aşağıya.
Tamam.
Tamam.
Şunları biraz şöyle alalım.
Oğlum baş sizde.
Evet, tamam. Tamam, baş işte bende.
Şeyler altta kaldı ya.
Efendim anne. Ne altta kaldı?
Bakalım mont olmayan.
Montlar mı?
Yok yok.
Yok yok, lastikler.
Kemerler.
Tamam, onu hallederiz. Sen oradan yardımcı ol, ben çıkaracağım onu. Şur, şur, dur, şuradan tut.
Abi şimdi bir tane öncü belirleyelim. Bu yolu bilen.
Neresi? Açacağız biraz.
Beyler. Bir sessiz olun. Şu hızlı bir şekilde şu gideceğimiz yolu
Buraya